Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuklar bir afgan pilavı yap anne dediler. Ben de onu sizlerle paylaşmak istedim yine. Burada 3-4 yemek kaşığı sıvı yağım var. Bir tane iri kuru soğanım var. Onu güzelce bir koyalım. Ben tavuklu yapıyorum. İsterseniz kuzu etiyle de yapabilirsiniz. Ama bana doktor yeme dedi şimdi birazcık. Onun için de kendim de yemek istedim. Sevdiğim için. O yüzden tavuk etiyle yapıyorum. Birazcık bu şekilde soğanımız bir küçülsün. Birazcık pişsin. Şimdi soğanımız bu şekilde oldu. Burada da 650 gram tavuk etimiz var. Güzelce onu da bir kavurayım. Bugün çocuklar yok yanımda. Kendi başıma yapıyorum çekimimi de. İnşallah güzel olur. Becerebilirim. Çünkü daha önce tek başıma hiç yapmadım. Hep çocuklarım yapıyordu çekimimi. Çocuklar işte olduğu için akşama da bu pilavı istediler. Gecikmesin diye onları beklemek istemedim. Kendi başıma yapıyorum. İnşallah güzelce olur. Burada iki tane de yeşil biberim var. Onları da koyuyorum. Bunun ağzını kapatacağım. Şimdi güzelce kendi suyuyla pişecek. Bunu arka tarafa alacağım. Ondan sonra ben pilavımı hazırlayacağım. Kapatayım ağzını. Şimdi pilavımı hazırlayacağım bu tarafta da. Şurada yine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Bir çay bardağı da tel şehriyem var. Onu da döküyorum içine. Bunu güzelce bir kavuralım. Çok lezzetli bir pilav oluyor. Ben arkadaşımda yemiştim. Çok hoşuma gitti. Onun için çocuklar da sevdi. Yine isteyince bir de göstereyim istedim sizlere de. Şimdi etimizi de bir karıştıralım. Havuç yumuşayıncaya kadar.
Biraz zaten sulu olacak etim. Etin içine de baharatlarımı da koyun. Daha bir güzel lezzetini alsın. Burada bir çay kaşığı kimyon var. Karabiber, kekik, toz biber. 2 tatlı kaşığı tuzum var. Çok bir fiskede az tarçınım var. Onların hepsini de bu şekilde döküyorum. Ama tarçını pilavın içine dökeceğim. Onu buna dökmüyorum. O bu kenarda kalsın. Bu şekilde kalsın o. Şimdi bu da oldu. 2 su bardağı da pirincim vardı. Onu da güzelce yıkadım. Bunun özelliği de basmata pirinç. Islattım. Güzelce kavuralım bu şekilde. Şimdi tarçınımızı da dökelim buna. Bu şekilde bir fiske tarçın, çok değil. Nasıl da güzel gözüküyor şu şekilde bilene. Şimdi tavuğumuzu da koyalım üzerine. Kapağımızı tekrar kullanacağım için bu şekilde kalsın. Böyle güzelce karıştıralım. Yanına hiçbir çeşit istemeden başlı başına bir doyurucu yemek oluyor bu da. Oo, ne kadar da güzel gözüktü ama maşallah. Şimdi 5 su bardağı suyum var hazır kaynattım. Ama kontrollü bir şekilde dökeceğim. Hepsini birden boşaltmayacağım. Onu da getireyim. Şöyle üstünü geçecek kadar olsun.
Az bir şey daha dökeyim. Hem şöyle kaşıyım. Hı. Yeter, burası kalsın. Şöyle bir tane de sarımsağımız var. Bu şekilde oturtuyoruz içine. Bir yemek kaşığı da tereyağım var. Bunları da bu şekilde parça parça yapayım ara ara. En küçük ocağıma alacağım tekrar. Güzelce kısık ateşte pişecek. En küçük ocağıma alıyorum. Böyle de kısıyorum. Bu tarafta pişsin. Şimdi pilavımız pişti. Altını kapatacağım. Sunum aşamasına geçeceğim. Bu arada da tavalarım nem kötü olmuştu. Sizlere güzel gözüksün diye de gittim Karaca'dan tencere aldım geldim tencere takımıyla. İnşallah seyrederken de memnun kalırsınız. Şimdi pilavımız bu şekilde servise hazır. Afgan pilavımız. Çok da güzel oldu. Harika gözüküyor. Bakar mısınız, tane tane de durdu. Şöyle bir de ben bakayım sizler için. Artık hakkınızı helal edin. Gözünüzün önünde de böyle alıyorum, tadına bakıyorum ama yapacak bir şey yok. Ben biliyorum tadını çok nefis ama yine de sizlerin gözünün önünde böyle tatmak istiyorum. Çok nefis, harika olmuş. Her zamanki gibi yine çok güzel yaptım. Ellerime sağlık. Bu şekilde yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler. Desteklerinizi bekliyorum inşallah.